Ha, hadi bakalım. Kızlar nereden geliyorsunuz? Ha, ne yaptınız? Aferin size. Ha, şimdi nereye gidiyorsunuz? Ha, bir bakın bana peynir, peynir deyin bakayım, peynir deyin.
Peynir.
He, tamam. Devam. Arada peynir deyin. Ay çok güzel çıkıyorsunuz yeşillikler içinde. Aman Allah'ım. Dört tane kız. Mini minnacık. Ay. Ay. Ne oluyor?
Kertenkele.
Hani? Kertenkele olacak tabii. Burası köy. Hadi yürüyün.
Fare de olacak.
Her şey olacak.
Yılan.
Yılan da. Yılan! <laughs> Kızlar peynir deyin.
Peynir.
He, bunu şey face atacaksınız.
Ama
Niye internetim yok mu benim? Benim internetim yok mu Asmin? Kızlar. Bekleyin. Ay şu gülün güzelliğine bakın. Çok güzel.
Ben de seni çekeceğim ben.
Yok yok, ben çek.
Göstereceğim.
Hayır.
Göstereceğim.
Neyi göstereceğim?
Seni. Kamera bende.
Tamam ver. Sizi çekeyim ben.
Ha.
Tamam ver.
Kapat. Sakın çıkma. Video sona.
Allah Allah. Heh. Asmin'in yere serilişi. Bu ikinci oldu geldiğimizden beri. <laughs> Sayıyoruz bakalım kaç kere düşecek Asmin. Asmin İnal kaç? Heh. Asmin İnal kaç? Peynir deyin. Peynir deyin.
Peynir.
Ha iyi. Ha, Asmin bir şey buldu galiba.
Çıktı.
Ne çıktı?
Çıktım.
Çıkmadım.
Devam et. Ha, çıkmamışım.
Yo, çıkmadım.
O neydi ya?
Ne neydi? Asmin hazine bulmuş olabilir.
Bakayım.
Esma Hanım köyünde. Ya zengin olarak geri dönebiliriz Düzce'ye. Ama nerede bizde o şans? Neydi Asmin o?
Bilmiyorum.
Ha.
Ateş yapmış ateşte.
Bayıl. Ya buradan karşısına konuma dokunma ya. Ya fırlamıyor. Ya tutulamıyor ya. Yani. Ya.
Şurada Yaşar amcalara uğrayacağız. Bekleyin. Bekleyin. Buraya uğrayacağız. Kapatıyorum.